Merhabalar arkadaşlar, ben Murat. Bu çalışmamızda görmüş olduğumuz soruyu çözeceğiz. Ardından simülasyon çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Sorumuzda bir tane P N P transistör verilmiş ve beş voltluk ve eksi on iki voltluk gerilim kaynaklarıyla bağımsız bir şekilde beslenmiş. Transistörümüze baktığımız zaman transistörümüz silisyum, beta ka-, akım kazancı ise yüz olarak verilmiş. Şimdi devreye biz enerji verdiğimiz zaman transistörün arkadaşlar bakalım. Burası base ucu arkadaşlar. Burası emitter ucu. Burası ise kolektör ucu. Şimdi devreye enerji verdiğimiz zaman transistörün arkadaşlar emitter base arasında artı sıfır virgül yedi voltluk bir gerilim oluşur. Bu gerilim arkadaşlar base'den ok yönünde şu şekilde ok yönünde I base akımının akmasını sağlar ve kolektörden de aşağı doğru buradaki I base'in akan I base akımının beta katı kadar bir kolektör akımının akmasını sağlar. Bu iki akımın toplamı da emitter ucundan arkadaşlar şöyle aşağı doğru I emitter akımını çeker. Bu I emitter akımı iki akımın toplamı. Onu şuraya yazayım. I emitter akımı bakın bir I base akımı artı beta I base akımı, yani beta artı bir I base akımı olacaktır. Şimdi devre, yani transistörün üzerinde oluşan akımlar bu. Gerilimler neler? Burada emitter ucunda artı eksi V E C gerilimi oluşur arkadaşlar. Bu V E C geriliminin ne olduğunu bilmiyoruz. Devreden akan akımlara göre olacak. Bir de burada base kolektör arasında bir V B C gerilimi oluşur. Bu gerilimde tam olduğunu, ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Devreden akan akımlara ve gerilimlere göre oluşacak. Şimdi devreye biz enerji verdiğimiz zaman arkadaşlar şurada bakın. Ee, şimdi gelelim devrenin çözümüne. Devreye enerji verdiğimiz zaman I base'den bir akım akacak ve kolektörden, emitterden de akım akacak. Ve devrede baktığımız zaman biz V B C gerilimini bilmiyoruz. V E C gerilimini bilmiyoruz. Devreyi çözmeye başlamak için arkadaşlar bilmediğimiz yerlerden başlamamamız lazım. Dolayısıyla ben burada V B geriliminin sıfır nokta V E B geriliminin sıfır nokta yedi volt olduğunu bildiğime göre burayı içeren bir çevre alacağım. Onun için şöyle bir çevre alıyorum. Şimdi buradaki gerilim kaynağını artı beş volt şeklinde şu şekilde dönüştürüyorum ki ben daha iyi anlayayım. beş volt. Buradaki eksi on iki voltluk gerilim kaynağını da şu şekilde dönüştüreyim ki daha iyi anlayayım ben. Eksi artı on iki volt. Şimdi şu çevreyi devam ettiriyoruz. Bakın eksi beş volt, eksi beş volt artı bir K çarpı üzerinden geçen akım bir K çarpı I emitter akımı artı sıfır virgül yedi voltluk gerilim artı iki yüz K çarpı üzerinden geçen akım. iki yüz K çarpı üzerinden geçen I base akımı.
Kapalı çevrim boyunca gerilim düşümlerini toplayınca eşittir sıfıra eşitliyoruz. Buradan I base akımı arkadaşlar, pardon burada beta'yı şey I emitter akımını beta artı bir I B yazıyorum ki o şekilde ifade etmiştik zaten. Bu denklemde bilmediğimiz sadece I base arkadaşlar. beş voltu biliyoruz, bir K biliyoruz, sıfır nokta yedi biliyoruz, iki yüz K biliyoruz. I base'i ben yalnız bırakırsam I base akımı eşittir. beşi karşıya attım, artı beş olarak geçti. sıfır nokta yediyi karşıya attım, eksi sıfır virgül yedi olarak geçti. Bölü bir K'lık direnç, bir K çarpı beta artı bir. Yani betamız da arkadaşlar yüzdü. O yüzden yüz bir olarak yazıyorum. yüz bir artı iki yüz K. iki yüz K. Geliyorum hesap makinemi alıyorum. Hesap makinemde bunu hesaplayacağım. beş eksi sıfır nokta yedi volt bölü yüz bir K çarpı yüz bir çarpı on üzeri üç artı iki yüz çarpı on üzeri üç. Buradan arkadaşlar I base akımını bir nokta kırk iki çarpı şöyle bir virgül kırk iki çarpı on üzeri eksi beş amper olarak hesaplıyoruz. Bunu yüzle çarpınca kolektör akımını elde ediyoruz. Kolektör akımında arkadaşlar I kolektör akımı I kolektör akımı beta I base akımıdır. Bu da arkadaşlar bir virgül kırk iki miliamper. I emitter akımı da arkadaşlar beta artı bir I B yani bölü yüz çarpı yüz bir. Bu da arkadaşlar bir nokta kırk dört miliamper oluyor. I base, I kolektör, I emitter akımlarını bulduk. Şimdi biz transistörün harcamış olduğu gücü bulmak istediğimiz için P D, P D'yi bulmak için V C E, V E C gerilimi çarpı I kolektör akımını bulmamız lazım. V E C gerilimi nedir? Onu bu hesaplayacağız. Onun için arkadaşlar şöyle bir farklı bir kalem alayım ben. Şu şekilde bir çevre alıyorum V E C'yi içeren. Bakıyorum eksi beş volttan girdim. Eksi beş volt artı bir K çarpı üzerinden geçen akım, bir K çarpı üzerinden geçen I emitter akımı artı V E C gerilimi artı R C direnci yani yüz on çarpı I üzerinden geçen akım I C eksi on iki volt. Eksi on iki eşittir sıfır. Burada bilmediğim sadece V E C gerilimi. V E C'yi yalnız bırakıyorum. V E C'yi yalnız bıraktığım zaman işte beş artı on iki on yedi volt eksi I kol emitter akımı çarpı bir K eksi yüz on çarpı I kolektör akımı. Alıyorum hesap makinamı. on yedi volt eksi bir çarpı on üzeri üç çarpı I emitter akımı bir nokta kırk dört çarpı on üzeri eksi üç eksi yüz çarpı I emitter şey I kolektör akımı da bir nokta kırk iki.
Çarpı bir nokta kırk iki çarpı on üzeri eksi üç. Buradan arkadaşlar V E C gerilimimiz on nokta kırk bir. V E C gerilimimiz on virgül kırk bir volt oluyor. Transistörün harcamış olduğu güç V C gerilimi çarpı kolektör akımı, yani on nokta kırk bir volt çarpı bir nokta kırk iki miliamper. Bu da on dört nokta sekiz miliwatt oluyor. Kaynaklardan çekilen güç, beş voltluk kaynaktan çekilen güç, bakalım P D C bir diyeyim buna. beş voltluk kaynağın gerilimi arkadaşlar, şey gerilimi beş volt. Kaynaktan çekilen bu akım buradan I emiter akımı çekiliyor. I emiter akımı çekiliyor. Dolayısıyla beş volt çarpı bir nokta kırk dört miliamper, bu yedi nokta iki miliwatt. P D C iki bu da arkadaşlar on iki volt çarpı P D C iki gerilimi on iki volt. Çekilen buradan akım I kolektör akımı. Bu da on iki çarpı I kolektör akımı bir nokta kırk iki yok kırk iki miliamper. Bu da arkadaşlar on yedi nokta sıfır dört miliwatt oluyor. Gelelim şimdi simülasyon çalışmamıza. Simülasyon çalışmamızda arkadaşlar sol taraftaki devremizde sağ taraftaki devremiz aynı. Sol taraftaki devremizde akımları ölçüyoruz. Sağ taraftaki devremizde gerilimleri ölçüyoruz. Burada gördüğümüz, gördüğümüz üzere beş volt gerilim kaynağımız. İkinci gerilim kaynağımız eksi on iki volt. R bir direncimiz yüz K değil mi? yüz K. Bu iki yüz K olacakmış. iki yüze çekelim bunu. Ondan sonra burası bir K'ymış. bir K. Burası da yüz on. Tamam. Şurası da iki yüz olmuş. iki yüz K. Çalıştıralım bakalım. Devreden geçen akım. Bakın arkadaşlar I base akımı on üç nokta sekiz miliampermiş. Biz kaç bulduk? I base akımını bir nokta otuz sekiz yani şey kırk iki. Burada biraz daha düşük akım akıyormuş. Sonra kolektör şey emiter akımı bir nokta elli yedi. Biz kaç bulduk? bir nokta kırk iki miliamper. I kol, e, kolektör akımı bir nokta elli altı. Biz ne bulduk? Ha, bir nokta kırk iki, bir nokta kırk dört. bir nokta kırk ikiye bir nokta kırk dört. Ee, şeyde V E B gerilimi arkadaşlar sıfır nokta altmış altı volttu. Biz bunu sıfır nokta yedi volt olarak kabul ettik. Ee, sonra V C gerilimimiz on beş nokta üç voltmuş. Biz kaç bulduk V C'yi? on nokta kırk bir volt olarak bulduk. Ee, bakayım. Bu kadar fark etti mi ya? Burada bir saniye. Ha, on dört volt olarak, pardon, on dört nokta sıfır, bir saniye tekrar bir hesaplayayım. on yedi eksi I emiter akımımız, I emiter akımımız neydi? bir nokta kırk dört çarpı on üzeri eksi şey on üzeri zaten bir nokta kırk dört eksi yüz çarpı I kolektör akımı bir nokta kırk iki çarpı on üzeri eksi üç. Doğru doğru. Bunu yanlış arkadaşlar hesaplamışım. Bu on beş Virgül kırk bir volt. Burada on beş nokta kırk bir voltu P D C yanlış hesaplamışız. Ee, on beş nokta kırk bir volt çarpı kolektör akımı bir nokta kırk iki miliamper. Bu arkadaşlar yirmi bir nokta seksen dokuz miliwatt yapıyor. Yani transistörün harcamış olduğu gücü, e, az önce hesaplarken yanlış hesaplamışız. yirmi bir nokta seksen dokuz. Burada mesela biz hesaplarken on beş nokta kırk bir volt, burada on beş nokta üç volt olarak hesaplamış olduk. Yani simülasyon yapmanın avantajları arkadaşlar. Burada bu kadar gerilim var, burada bu kadar akım var. İşte neyin ne kadar farklı olabileceğini burada daha iyi kestirebiliyoruz. Mesela burada V B gerilimi sıfır nokta yedi volt tam olmuş olsaydı buradan I base akımının bizim hesaplamış olduğumuz bir nokta işte pardon, I base akımı bir nokta kırk iki çarpı on üzeri eksi beş amper olacaktı. Burada ama on üç nokta sekiz yani bir nokta kırk, otuz sekiz çarpı on üzeri eksi beş amper oldu. Burada eksi olması yönünü tercih ediyor. Çünkü ben burada artıyı aşağı vermişim. Ya gerilimde akımda çok yön önemli. Burada çok şey yapmıyor da, e, yani yönü tam tersi olduğunu gösteriyor aslında. Neyse. E, yani biraz böyle farklılıkların olmasının nedeni işte burada V B geriliminin tam sıfır nokta yedi volt olmamasından kaynaklı. E, bu çalışmamızda arkadaşlar görmüş olduğumuz P N P tipi bir transistörde polarma devresinde D C analizi gerçekleştirdik. İşte I base akımını, kolektör akımını, emitter akımını bulduk. V C gerilimini bulduk. Transistörün harcamış olduğu gücü, kaynaklardan çekilen güçleri hesapladık ve simülasyon çalışmamızı gerçekleştirdik. Umarım eğitici ve faydalı bir çalışma olmuştur. Katıldığınız için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Sevgi ve saygılarımla.